Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün P K X'de çekiyoruz. Ayaz'la beraberiz. Merhaba Ayaz.
Merhaba arkadaşlar.
Ve yanımızda benim kardeşim Kaan ve Ayaz'ın kardeşi de Azra var. Merhaba deyin çocuklar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ve arkadaşlar bugün örümcek evini aldım. Onu gösterecek. <laughs>
Çok güzel. Bedava merdiven var.
Evet.
Megaleç.
Evet çok güzel ya.
Arkadaşlar bugün Musuci Kara Kedi'nin
Benim petimin uykusu var mı? Petim var mı?
Şöyle. Bak bak.
Ha, trambolin.
Arkadaşlar ben bunu aldım. Çıkar mısın trambolinimden? Ha, tamam sağ ol. <laughs> Dur bir üste çıkalım mı?
Aa, işte
Arkadaşlar herkes gelsin, like e, arkadaş olabiliriz sizle. Şimdi hemen şimdi gösteriyorum zaten.
ha, pet yerim buldum.
Kendi yerimi.
Şöyle pa en pahalısı mı?
Nerede benim yerim?
En pahalısı.
Hı. Bakın arkadaşlar Akın on dört altmış beş yazacaksınız.
Ha, bu boş. Zaten arkadaşlar siz istek atarsanız akranını kabul eder.
Evet kabul ediyorum.
Öbür YouTuber'lar gibi hiç kabul etmiyor.
Kabul ediyorum hemen.
Ay ediyor. Onlar etmiyor ama akranını ediyor.
Evet çünkü onlarınki yüzde yüz ya da binde bin oluyor. Benimki şimdi yüzde yüz değil.
Arkadaşlar sen bunları nasıl aldın?
Neleri? Onları ben çıkartmalarla aldım. Arkadaşlar şöyle gösterelim. Bak onları ben çıkartmalarla aldım. Halı hariç falan. Bunların hepsini çıkartma falan aldım. Yani o kadar oynadık. Şimdi uçabiliriz şuraya.
Benim petim var ya, ondan uyuyor.
Hemen gelelim. Ne yapalım Ayaz?
Ne yapalım?
Bence ay hava çok sıcak. Robot ışınlan.
Abi hemen bir robot ışınlanalım.
Evet arkadaşlar arkadan sesler gelebilir. Bir durdurmam lazım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen elmaları oynayalım. Para kasmam lazım. Çok az param var. Ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ayaz'ın kanalı da alta, alta koyacağım.
Yok yok, benim kanalımı bırak be.
Yine de olsun. Siz de abone olursunuz. Video çekmeyi bıraktı. Bunu da diyeyim. Ayaz çaldı. Çaldı Ayaz, dur. Ben Ayaz'dan gizli yerlere gideyim.
Akan Arda kanalına da abone olun bu arada.
Evet Akan Arda da ama Arda şimdi yanımızda yok.
Maalesef. O niye gelmedi ya?
Arda'ya yüklenmediği için.
Aa doğru, ona yüklenmedi. yirmi tane elma veriyor ya, gıcık oluyor. yirmi tane.
Benim on beş, benim yirmi tane karpuz veriyor bana.
Ben de on tane karpuz, on beş tane de ananas.
Ayaz çıkar mısın? Hmm.
Sadece şey, elma kaldı ya.
Ben de karpuz.
Karpuz var da
Karpuz ve ananas kaldı bende.
benim at. Atan sen kara panteri kullanıyorsun değil mi?
Yok ben şimdi e, su aygırı.
Hmm. Ya sadece ben mi
Ay dur bir şeyim bitmiş zaten ya. Ben niye bakmıyorum?
Ne bitti?
Daha benimki bitmedi.
Ben de şu an senin eski evine benziyor.
Tek odalı mı?
Tek odalı aynen üç katlı mıydı ya, üç katlı.
Evet, üç katlıydı.
Üç katlı mı? Ama ben senin o evine geldiğimde şey iki kat mı çıktın sadece? Üç Evet.
Üç, evet.
Hayır. Evet ya. yirmi tane ananas.
Evet. Benimki on tane ananas. Gel okula gidelim. Sonra oyunumuz bitince.
Olur. Çünkü yapak.
R P değil de.
Aynen yapıyor ama olsun.
Bir başka şeyler de yaparız.
Akın abi, bu videodan sonra başka zaman.
Ay dur.
Siz başka zaman bize geldiğinizde bir de R P videosu çekek mi?
İkimiz.
Olur. Çekeriz ki.
Olabilir, olabilir. Ama arkadaşlar bunun için de kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet, yarın da biz
Bir de yorum atın.
Yorum da evet. Yorumunuz da önemli bizim için. Ay hava çok sıcak.
evet, terledim ben.
Evet.
Ben de.
Kıyafetim bana yapışıyor. <laughs> Evet.
P K istedi mi?
Hayır. Gerçek hayatta.
Ben de ben.
Bak keşke şöyle deniz olsa ya. Gideriz.
Biz denize gittik de hala hava çok sıcak.
Biz de belki haftaya gideriz.
Hep beraber.
Hı hı. Biz haftaya gidiyoruz hep beraber.
Acar sen hiç konuşmuyorsun.
Ee, Bana elma lazım. Aha.
Ben, ben bitirdim şey görevlerimi.
Arkadaş. Ben de sadece on tane elma lazım. İki tane elmayı alıp biteceğim. Bitti.
Benim para kasıp hemen
Aya. Biz burada kaldık biliyor musun?
neydi?
Ben burada kaldım.
Ne zaman?
Bu bugün diğer gün burada.
Bir gün kaldım işte ko.
Bugün
O zaman da uyumuşsun.
Batman mi o?
Hayır o zaman değil. Ben yokken bir kere kaldı.
Kalkma.
Hemen gelelim. Şurada üstümüzü değiştirelim mi ya? Değiştirelim.
Niye okula geldin?
Okula geliyoruz işte. Daha ne yapacağız? Aa, bugün şey yapalım fakir.
Ne fakiri?
Ama videodan sonra yapalım.
Ne?
Hani fakir var ya. Ben fakir oluyordum, sen havalı oluyordun.
Fakir olan? Aa, olur.
Şş, Ayaz'ı fakir etmeye çalış. Çok fakirim ya.
Hayır onu yapamayız.
Ne yaparız?
Bilmiyorum. Bunu, bu videonun şeyi
Ne?
adı örümcek evimle aldım.
Kolları sıvıyoruz.
Örümcek evimle aldım.
Kol, Ayaz kolları sıvıyoruz.
Dur bir ben müdürüm, dur öğretmen olmalıyım hemen. Ayaz geç yerine çocuğum. Geç yerine. Ay kız <laughs> kız şeyi aldı dur. Dur dur. Kız şeyi mi aldın?
Okulda atımla geziyorum, o kadar zenginim ki.
Gel. Hayır ya ben de su, su aygırımla geziyorum.
Ayaz giydim damında.
Sen neredesin?
Makine gel.
Dırıt dıt. Hadi. Ya geçsene mi? Geç sınıfa. Sınıfına geç. Sınıfa geç. Ya sınıfa geç. Ya sınıfa geçsene.
Ya ne oluyor, ne kızıyorsun?
Ben bir kere öğretmenim.
Ne?
Sana
Bu halinde. Görürsün sen.
Chloe Marinette.
hemen bir tane soru soralım. En sevdiğin ders ne? Ay gitmiş.
Boş ders.
Hayır.
Matematik.
Hayır. Boş ders. <laughs>
Abi videonun sonunda mı olacak?
Ha, kitapları. Okul sınavları. iki eksi bir.
Evet, evet.
Kaç eder?
iki eksi bir, iki eksi bir, iki eksi bir, iki eksi bir, iki
bir eder. iki artı iki dört eder.
eksi bir.
iki kere dört sekiz eder.
Ay.
Ders zamanı. Ödevini bitirdin mi? Ha? Ödevini bitirdin. Yönetici odasına git.
Niye?
Git, git. Hadi git. Hadi, hadi, hadi. Dur. Sen müdürsün. <laughs> Hayır. Gerçek müdür benim şimdi. Şimdi ben müdür kostümümü değiştirdim. Ya çık la. Çık. Bak şöyle süper dansını yapalım. üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz.
Hadi hadi.
Ya senin kostümün ne kadar çılgın ya.
Evet, benim kostümüm çok çılgın.
Niye?
Bilmiyorum. Evet. Şuraya gel. Hemen bir şey yapalım. Görüşürüz diyelim.
Ha.
Gelsene.
Arkadaşlar.
Ha, arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.